Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dün akşam merhum Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin İhlas kahramanı ve birinci talebem dediği Hulusi Yahyagil abinin bir mektubunu okuyorduk. O mektubunda Risale-i Nur'ların yani çok zor şart, şartlar altında olduğu halde Anadolu'nun her tarafına kolaylıkla nasıl yayılıp gittiğini hayretle karşıladığını ifade ediyordu. O mektubun yarım kalan kısmından bu akşam inşallah devam ettireceğiz. İşte ittiba-ı sünnete, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesine harfiyen uymak meselesine pek büyük ehemmiyet veren muhterem üstadımız da, şimdi burada bir haşiye var dipnotta, sünnet-i seniye ittiba meselesinden bahsetmiş mektubunda. O cümle için Bediüzzaman bir dipnot yazmış buraya, diyor ki Hulusi'nin tekerrür etmiş, yani müteaddit defalar gerçekleşen min haysü la yeş'ur, yani şuursuz bir şekilde bir kerameti ihlasiyesi, onun şahsi keramet, e, ihlasının bir kerameti şudur ki, yeni yazılan ve daha ona gönderilmeyen risalelerin mevzuunu teşkil eden bir esası mektubunda yazar. Çoğu zaman böyle yapıyor diyor Hulusi. Adeta istiyor Bediüzzaman'dan böyle bir konunun yazılmasını mektubunda istiyor gibi mektubunda bahsediyor. Çok defa olduğu gibi şimdi de ittiba-ı sünnete dair mirkat-ı sünneye sarih bir surette bir hissi kablel vuku ile talep ediyor. Yani on birinci lema henüz daha telif edilmemişken böyle bir mevzunun yazılmasını adeta Üstad Hazretlerinden istercesine henüz daha o ders ortaya yokken talep etmiş gibi oluyor. Onun da ihlasının bir kerameti diyor.
Evet, üstadımız bu asırda İnnallaha ala külli şeyin kadir sırrınca içlerine saçılan nifak tohumu yüzünden her gün biraz daha tevhidi bırakanları bir kıbleye bağlamak için sözler ve mektubat namındaki nurlu eserlerle ehli imanı irşada çalışıyor. Küffara, kafirlere, hatta cin ve şeytanlara dahi mebde-i nüzulündeki gibi, yani Kur'an ayetlerinin ilk iniş zamanları gibi nusus-u Kur'aniyeyi, Kur'an'ın kesin hükümlerini ilan ediyor. Mahfi icazı, gizli mucizeleri izhar ediyor, adeta onları gösteriyor yazdığı eserlerle. Yani Bediüzzaman Hazretleri hem İhlas hem Uhuvvet Risaleleriyle, özellikle o kardeşlik risalesi olan Uhuvvet Risalesiyle ehl-i imandaki dağınık, dağınıklığı birliğe çevirmiş, çağırmış. Yani hepinizin diyor Halikiniz, yaratıcınız bir, malikiniz bir, rızkınızı veren bir, dininiz bir, peygamberiniz bir, kıbleniz bir, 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 bine kadar bir birlikler var. Bu kadar birlikler bizi birlik ve beraberlik içinde olmaya mecbur ediyor diye Üstad Uhuvvet Risalesi'nde söylüyor. Vatanda yaşayan çeşitli etnik kökenlere sahip olan insanların, madem ki dinimiz bir, kitabımız bir, peygamberimiz bir, vatanımız bir, öyleyse birlik ve beraberlik halinde olmaya mecburuz ifadelerini kullanmış. Zaten Kur'an-ı Azimüşşan'ı Cenab-ı Hak وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا ayet-i kerimesiyle bütün müminler topluluğunu birlik, beraberlik içinde olmaya davet ediyor. Yani ey müminler, Allah'ın ipine, yani Kur'an'a, İslam dinine sımsıkı sarılın, sakın bölünüp parçalanmayın diyor Allah-u Teala. Bediüzzaman da onun açılımını, geniş izahını Uhuvvet Risalesi'nde, İhlas Risalelerinde ortaya koymuş. Devam edelim mektuba. Vahdetül vücuda dair olan Risale'yi mühim zatlara okuduktan sonra bir sevki manevi ile ihtiyarsız bir yere daha gittim. Orada vahdetül vücut meşrep sahibi alim bir zatı hazır buldum. Yani iradem dışında bir yere gittim. Meğer vahdetül vücut sahibi bir adam varmış orada, hem de alim.
O da Elazığlı Hacı Şevket Hoca'ymış. Muhyiddin Arabi Hazretlerinin meşrebine mensupmuş meğer o zat. Vahdetül Vücut hakkındaki mektubu okudum. Daha doğrusu ihtiyarsız olarak iradem dışında o zatı okudum. Müstemi olan dinleyici makamındaki o mühim alim, bidayette okuduğumun ilk başlarında cüz'i itiraz parmağını uzatmak istedi. Sonuna kadar dinlemesini ihtar ettim. Hemen itiraz etme. Bediüzzaman bunu göndermiş. Birlikte sonuna kadar dinleyelim bakalım Bediüzzaman ne diyor Vahdetül Vücut meşrebi hakkında diye ikaz etmiş. Tamamen okuduktan sonra o zat hayretinden sözlerin, yani Risale-i Külliyatının büyüklüğünü ve bu zamanda böyle büyük kelamı acaba kim yazabilir diye merakı ve suali üzerine Kur'an'ın feyzine mazhar olan üstadımız haber verince o zat tamamıyla arz-ı teslimiyet eyledi. Yani bu mektubun kime ait olduğunu önce söylememiş. O Şevket Hoca hemen ilk başlardan itiraz etmeye kalkıyor. Hele dur, sonuna kadar bir dinleyelim bakalım deyince mektubun muhtevası onu hayretler içerisinde bırakıyor. Ya bu zamanda böyle büyük bir alim olabilir mi diye hayretini söyleyince bu mektubun sahibi Bediüzzaman'dır dedikten sonra adam teslim olmuş. Yani Bediüzzaman tanımayan bilmeyen yok zaten. Hele Doğu vilayetlerindeki alimler Bediüzzaman'ın büyüklüğünü takdir eden insanlar. O, o da teslim olmuş anlatılan hakikatlere. İşte ihtiyarım olmayarak iradem dışında bu acip tesadüf ve teslimiyette kader-i ilahinin bu cilvesi davamıza sadık doğru bir bürhan ve tesadüf oyuncağı olmadığımıza büyük bir delildir diyerek mektubunu Hulusi Yahya Gilabi, muazzaf subay olan bu abimiz bu şekilde tamamlamış. Hulusi Sani diyor bir de. Ha, demek ki Hulusi abi değil. Hulusi Sani diye Bediüzzaman'ın ünvan verdiği Sabri Hoca bunu yazmış. Bu mektubun sahibi o. Evet. Öyle diyor.
Şimdi geldik iki yüz dördüncü mektuba. Bu gelecek iki fıkra ikinci Sabri olan Hafız Ali Efendi'nindir. Ve sübhanallah. Yani Sabri Hoca'ya, Bedre Köyü imamı olan Sabri Hoca'ya ikinci Hulusi ünvanını verdiği gibi İslam Köylü Hafız Ali abiye de ikinci Sabri ünvanını vermiş Bediüzzaman. Demek bu Hafız Ali abinin kendisine ait olan bir mektup. Bakalım o ne yazmış üstadımıza. Bu defa istinsahına çoğaltmaya muvaffak olduğum yirmi dokuzuncu sözü istinsahım esnasında, yani çoğaltırken ikinci esasın medarlar namıyla biner mumluk elektrik lambaları hizasına geldiğimde şöyle bir fikir kalbime geldi. Yani bu yirmi dokuzuncu söz melaike ve ruh bahsi ya, orada ikinci maksatta da bu fani dünyanın kıyametle sona ermesinden sonra ahiret hayatının başlayacağını on tane medar vesile denilen madde madde izahlar var. İşte o on tane medar denilen ahiretin olmasının gerekçelerini yazarken kalemi bırakarak düşündüm ve düşündüğümü aynen yazıyorum. Üstadım, bekay ruh, insanların ruhu ölümsüzdür. Ruhun hayatı daimi olacaktır. Ve haşir yeniden diriliş de insanların çürümüş bedenleri hakkında Cenab-ı Hak tarafından bize o hakaika, o hakikatlere giden yolu göstermiş diye düşünüyor kendi kendine o e, konuyu yazarken. Gösterilen hakikatin yolunda hevesat-ı nefsaniyeye, insanın nefsani arzularına hoş gelmeyen şeyler vardı ki bize uzun ve karanlık. İşte şimdi seraser baştan aşağıya nur olan sözler ve o nur fabrikasının elektrik lambaları ve kuvve-i cazibeleri o yolu pek parlak gösterdiği gibi pek yakından cezbedip hemen yakın ve yakından daha yakın olduğunu göstermekle beraber havf yerine, korku yerine emniyet, huzur, zakkum yerine, yani cehennem zakkumu yerine asel bahşediyorlar. Asel bal demek. Yani Risale-i Nur külliyatındaki iman hakikatleri, hususen ahiretin ispatı Adeta bal ikram ediyorlar gibi öyle dersler bunlar. Bizim Mehmet Uzunboy da yazmış, Anzer balı tadında Risale-i dersleri diye <laughs> Anzer balını örnek göstermiş. Hakikaten bu Risale-i Nurlar anzer balı tadında insanın ruhunu okşayan, kalbine gıda olan dersler olduğunu üç senedir birlikte paylaşmamızla biz de bunun farkındayız. Adeta bu akşam yarım saatlik dersin hep birlikte tiryakisi olduk. Eğer böyle bir dersimiz olmasa birden boşluğa düşecek, sanki ruhen aç kalacakmışız gibi bir hisse kapılıyoruz. Onun için özellikle öldükten sonra dirilme meselesinde İbn Sina gibi bir dahi azam haşir meselesi, insanların öl- ölünce çürüyen cesetlerinin Allah'ın kudretiyle yeniden diriltilmesi meselesi nakli bir meseledir. meseledir. Yani e, Kur'an ve hadis haber vermiştir. İnanırız fakat bu yolda aklen bunun ispatını yapamayız diye aciz kaldığını beyan ettiği meselede Bediüzzaman Hazretleri onuncu söz ve yirmi dokuzuncu söz olan bu iki risalede kıştan sonra baharın, geceden sonra sabahın gelmesi katiyetinde öldükten sonra insanların yeniden diriltileceği ve ahiret denilen bir alemin bizi beklediğini iki kere iki dört katiyetinde ispatını yapmış. Ve fevkal gaye hikmetlerini beyanda acizimi itirafla, yani e, gaye ötesi hikmetlerini izah etme noktasında acizliğimi itirafla lisanımın döndüğü kadar derim. Ya Rabbi bi hakkı ismikel azim ve bi hakkı Kur'anil hakim ve bi hakkı habbikel ekrem. Yani bu dersler hakkında ne izah edeyim, ne söyleyeyim noktasında aciz kaldığımı anladığımdan bu Arapça ifadeleri kullandım diyor. Ne demiş bakalım? Ey Rabbim, İsmi Azam'ın hakkı için ve Kur'an-ı Hakim'in hakkı için ve Habibi Ekrem'in hakkı için Deryayı Nur'un, Risale-i Nur okyanusunun baş kumandanı olan üstadımı razı olduğun amel üzerine sabit ve razı olacağı ameline teshil, kolaylık ve müyesser kıl, muvaffak kıl, amin. Duasıyla Hafız Ali abi bu kısa mektubunu yirmi dokuzuncu sözü okuduktan sonra böyle düşünce ve duygularını ifade etmiş.
Yine Hafız Ali abinin çok kısa bir paragraflık mektubu daha var arka sayfada. Seraser nur olan, baştan başa nur olan umum sözlerin, risalelerin hakikatini beyandaki âli, çok yüce, gali, ince, derin, el yetişmez makamı manayı mefhumunu, yüksek manalarını, değil şimdi zamanın zındıkları, ta eski inatçı ve bunlara müşabeheti benzerliği olan firavunlar, Nemrutlar anlasalardı, iman ederlerdi dedim ve size çok dua ettim. Hafız Ali. iki yüz altıncı mektup Hulusi Bey'in fıkrasıdır. Yani subay olan muazzaf subay Elazığlı Hulusi abinin bir mektubu, kısa bir mektup. yirmi beşinci söz İcaz-ı Kur'an'ı, yani Kur'an'ın mucize olduğunu, Allah kelamı olduğunu çok parlak bir tarzda ispat eden ehli Kur'an'a mesnet, dayanak, melce, sığınak ve mahzeni esrar, sırlar mahzeni ve güruhu isyan ve tuğyan ve küfrana, yani isyankar ve inkarcı güruha bütün levazımat-ı harbi cami, harp silahlarının içinde barındıran muhlik bir silahhane. yirmi beşinci söz, dinsizleri, din düşmanlarını helak eden bir cephane adeta. Yıkılmaz, aşılmaz, geçilmez bir sur, burç ve borusu muhkem, mahuf korkutucu ve müthiş bir kal'ayı polat ve, polat ve bedendir. Yani çelikten bir kale gibidir. yirmi beşinci söz. Mucizat-ı Kur'ani Risalesi. Yani Kur'an'a saldıranların, dil uzatanların dillerini kesen, onların saldırılarını püskürten çelikten bir kale gibi adeta dinsizlere karşı. Hakikat böyle olmakla beraber Kur'ani sura dayanan, Kur'ani kaleye iltica eden, sığınan pek acip ve harika Kur'ani esrarın tetkikine koyulan, Kur'an'ı kendilerine delil-i şefi, yani şefaatçi bir delil, imam, refik, muhafız bilen Hadimil Kur'an, Kur'an hizmetkarları namına esrar-ı Kur'an'a, Kur'an sırlarına, inayeti hakla, Allah'ın yardımıyla muttali, yani haberi olan hakaik-i Kur'an'a, Kur'an hakikatlerine lütfe hakla aşina, rumuzat-ı Kur'an'a, Kur'an işaretlerine avni hakla, ya Allah'ın yardımıyla vakıf, müdakkik, muarrif, mübeşşir üstadımdan şunu öğrenmek istiyor ve bunu kalben cidden çok arzu ediyorum diye neyi öğrenmek istediğinin devamını getirmemiş burada. Belki de mektubun devamı uzunca bir soru olarak devam ediyordu, bilemiyorum. Şunu öğrenmek istiyorum diyor ama gerisi yok. Ama nice sorularını sormuş, üstad da onun sorularının cevabını vermiş. Hem mektubatta en çok vermiş, hem diğer mektuplarında Hulusi abinin sorularını cevapsız bırakmamış Bediüzzaman Hazretleri. Şimdi iki yüz yedinci mektuba geldik. Bu mektup Bediüzzaman Hazretleri'nin kendi mektubu. Ara sıra kendisi de Barla Lahikası'nda kendi mektuplarını koymuş ya, onlardan bir tanesi. Bismihi Sübhane ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatü. Aziz kardeşim Mustafa Efendi, bazı emarelerle ve bazı zevatın, bazı şahısların hüsnü şehadetiyle bana kanaat gelmiştir ki, zatınız dahi Müezzinzade Bekir Efendi gibi bana ciddi bir talebe ve samimi bir ahiret kardeşi olabilirsiniz. Hem senin merhum pederin Hacı Said Efendi silsile-i duamda çoktan beri dahildir. Ya bu Barlalı İstanbul'da ticaretle meşgul bir Bekir Efendi var. Müezzinzade Bekir Efendi. Onu emsal göstererek Mustafa Efendi sen de o Bekir Efendi gibi Risale-i Nur'lara iyi bir talebe olabilirsin diye kanaatim var. Zaten epey zamandır baban da benim dualarıma dahildir. Bu defaki gayet kıymettar hediyen olan zemzem suyu ve Medine-i Münevvere hurmasına mukabil gayet kıymettar, çok değerli ve ehli iman mabeyinde nihayet derecede muteber ve ehli dalalet başında saika yıldırım gibi tesir gösteren otuz birinci söz olan Miraç Risalesi ve Şakkı Kamere mucize eseri ayın ikiye yarılması mucizesine dair Risale'yi ve vahdaniyet ve marifetullah ve muhabbetullah'a dair ve en bir tahkik beyanında emsalsiz ve pek meşhur ve nurani üç mevkuflu olan otuz ikinci sözü takdim ediyorum. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri Karşılıksız hediye kabul etmiyordu ya, vefat edene kadar bu kaidesini bozmamış. Demek bu Mustafa Efendi hacca gidip dönmüş olmalı ki oradan hurma ile zemzem getirip Bediüzzaman'a hediye etmiş. Üstad Hazretleri ben hediyeyi kabul etmemezlik yapmıyorum ama karşılıksız da alamıyorum. Onun için sana hem otuz birinci söz olan Miraç Risalesini, Şakk-ı Kamer Risalesini, bir de üç mevkıflı otuz ikinci sözü takdim ediyorum. Ta ki getirdiğin hediye bana dokunmasın için, öyle anladım. Eğer zatınız hattı yazısı güzel bir zatı bulup size, yani kendinize istinsa etsen çok iyi olur. Bu gönderdiğim risaleleri sen yazısı güzel birisine kendin için yazdır. Fakat tasihine, yani düzgün olmasına dikkat edilsin. Bir iki defa kardeşim Seyyid Şefik'in muaveneti yardımıyla mukabele edilsin. Yani eksik yerleri var mı diye bakılsın, kontrol edilsin. Sonra Bekir Efendi alsın. Kendine ve kayınpederine yazdırsın. Yani o günün şartlarında el yazmasıyla risaleler çoğaltılıyor ya. Onun için sana gelen risaleleri sen kendin için yazdır. Bekir Efendi de kendisi için yazdırsın. Ondan sonra ne diyor? Eğer zatınız öyle iyi bir katip bulamadınız, aslı sana kalmak ve birkaç defa Bekir Efendi ile beraber okumak şartıyla Bekir Efendi'ye veya Mehmet Efendi veya Hafız Hidayet Efendi gibi kıymetini takdir eden ve münasip gördüğü zatlara ver, kendilerini yazdırsınlar. Haber almışım ki Arabi olarak Arapça eski huruf ile matbaa-i efkafta tab edilmek izni varmış. Eğer Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle Türkçe olarak eski hurufa müsaade resmi olduğu dakikada ve Bekir Efendi şu iki risaleyi Seyyid Şefik'in taht-ı nezaretinde tasihine düzeltilmesi gayet dikkat etmek şartıyla çabuk tab ediniz, matbaada tab ettiriniz. Tab masrafını da baskı masrafını da kesenizden sarf etmeye mecbur değilsiniz. Çünkü haşir sözüne seksen banknotu sarf ettik, üç yüz banknotu kazandık. Demek bunlar satılmayacak mallar değildir. Müslüman ruhları bunlara gıda gibi muhtaçtır, muhtaçtırlar. Yalnız iki yüze yakın aboneler bulunsa, birisi tab edilse hem bas, hani matbaada basılsa hem fiyatını çıkarabilir, hem başka risalelerin de tabına basılmasına medar vesile olabilir.
Halklardan sadaka kabul etmediğim gibi kitaplarımın da sadakalarla tabını kabul etmem. Yalnız gayretinizi ve himmetinizi onuncu söz gibi yalnız yanlışsız ve güzelce tabına basılmasına ve matbaadaki tahsilatı sarf ediniz. Ve birinci olarak tab ettirdiğiniz Risale'nin masarifi tabiyesini, baskı masrafını ne kadar ise bana bildiriniz. Ben borç eder, para gönderirim. Eğer tabına muvaffak oldunuz ise zatınız pederiniz gibi çok sevdiğiniz Medine-i Münevvere ve Mekke-i Mükerreme ahalisine bir miktar nüsha gönderseniz çok iyi olur. Belki eski hediyelerinizden daha hayırlı hediye hükmüne geçecektir inşallah. Diye Bediüzzaman Hazretleri Haşir Risalesi telif, e, telif edildikten sonra e, esnaf olan Bekir Efendi dört yüz banknot karşılığında Haşir Risalesini bastırmış bin adet ve o bin Haşir Risalesi kendi bas, baskı masrafını çıkardıktan sonra başka kitapların dahi baskısına vesile olmuş. Üstad nasıl tedbir edileceğini, nelere dikkat edileceğini de böylece e, tedbirini almış oluyor. Çok ilginç. Yani Bediüzzaman Hazretleri muhteşem bir yönetici aynı zamanda, bakar mısınız? Sadece telif etmekle kalmıyor, meselenin nasıl yapılacağının da tedbirini onlara öğretiyor. Diyelim bu akşamki dersimiz burada tamam olmuş olsun. El Baki hüvel Baki Said Nursi radıyallahu anh. Sübhaneke la ilme lena illa ma allemtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.